Evet, tüm yöneticilerin hatta tüm vatandaşların örnek alması gereken bir haberle devam ediyoruz. Tekirdağ İl Merkezi Süleymanpaşa ilçesinde yaşayan özel birey A K A, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'a yardımlarından dolayı teşekkür ederek hediye takdim etti.
İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yer alan ampute takımı ile spor yapmak için okullara tatile girdiği zaman davet aldı.
Bakar mısınız Sayın Başkanım, ne yazıyor üstünde?
Şey mi?
Bir açın bakalım lütfen.
Özel birey A K A, İzmir Büyükşehir Belediyesi ampute takımının davetine Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın yardımlarıyla katıldı.
Randevu talebini aldı ama çok hareketliydim bu ara. Ha, bu değil mi o? Teşekkür ederim.
Bir bakar mısınız Sayın Başkanım, ne yazıyor üstünde?
Özel birey sporcu geri dönüşünde Başkan Albayrak ile bir araya gelerek kendisine teşekkür etti. Ampute takımı ile provalara katılan A K A adlı birey, Başkan Albayrak için yaptırdığı özel bir hatıratı başkana takdim ederken Kadir Albayrak yazdırarak ölümsüz bir hatıra olsun istedim. Sayın Başkanımız her daim biz özel durumdaki insanlara yardım eden özel bir insan. Kendisine teşekkür ederim dedi.
Bir bakar mısınız Sayın Başkanım, ne yazıyor üstünde?
Şey mi?
Bir açın bakalım lütfen.
Arkadaşlar merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görelim abi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak sayesinde özel bireyimiz spor etkinliğine katılabildi.